Geldin dede.
Hoş bulduk kızım.
Bugün bakabilecek misin Can'a?
Bakamayacağım.
Bakamayacağım.
Vallahi bakamayacağım. Oh no! Vallahi ölürüm artık seni tekrar.
Ee, şey dedeciğim ya, bir oyun oynayın da öyle git o zaman evine. Olur mu? Ha, bir tane bir tane.
Tamam ama kambur oldum bak, vallahi kambur oldum.
Tamam otur sen otur, ben seni yormayacağım. Sen otur oraya. Yere otur dede, yere. Buraya koyacağım oyuncakları çünkü. Heh. Can sen de gel. Hadi dedeyle oyun oynayacaksınız. Gel bakalım.
Ya kızım oyuncak ne ki ya?
Gel dede gel gel gel. Azıcık teknolojiye uyum sağla.
Oyuncak ne demek ya?
Oyuncak işte bunlar dede. Geç sen şuraya.
Bunlar ne ya?
Can sen de geç. Geç şuraya karşıya.
Biz köyde ağaçtan ceviz toplardık. Bunlar ne ya?
Dede o günler geçti artık. Sen geç bir karşıya bakayım. Bebek sen de geç. Can bebek geç karşıya. Heh, çıkart bakayım emziğini. Çıkart emziğini bebek. Ha, tamam. Şimdi bakın ikiniz de gözünüzü kapatacaksınız. Dedeyle bebek. Heh, ikiniz de gözünüzü kapatacaksınız. Tamam mı? Şimdi e, bunu verdiklerimden bulmaya çalışacaksınız. Can ve sen dede. Anladın mı dede oyunu?
Ben hiç bulamam ki kızım ben.
Bulursun. Sen çok zekisin dede, ben biliyorum. Kapat gözünü dede. Dede gözünü kapat. İlk oyuncak geliyor dede. Kapattın mı gözünü? Açma sakın. Hayır hayır, ellerim burada kalsın, gözünü kapat, ben sana güveniyorum.
Nasıl ya?
Kapat gözünü şimdi.
Ha böyle.
Heh, hiç açma. Dede bunu bil bakalım, bu ne? Sen bilirsin dede. Dede uyan.
Ha olur.
Dede bunu bil bakalım. Gözünü açma. Ne o?
Aa, kızım bu şey. Böyle hani eski tüt e, şeyler olur yani.
Neyler dede?
Böyle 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 kurşun kurşun. Hani böyle silahtan çıkan var ya hani. Böyle köyde vardı bizim bir tane köy.
Bilemedin dede, bilemedin. Aç gözünü bak. Neymiş bu?
O ne kızım?
Dede bu ne?
Bu ne?
Uçak.
Çok ne ya?
Şimdi Can'a bak. Can nasıl bilecek?
Ben olsam uşak, uşak gibiydim yani.
Şimdi sen kapat gözünü. Can kapat gözünü tatlım. Birazcık dizlerinin üstünde dur ama göremiyorum seni. Hah, öyle dur. Evet. Can'a geliyor. Can gözünü açmıyorsun, tamam mı? Bir bakalım gözünü açmadan.
Aynı.
Aferin sana. Gördün mü dede? Gördün mü? Nasıl bildi?
Bu ne ki?
O oyuncak karakter. Hı. Tamam şimdi sende sıra dede. Dede sende sıra.
Azıcık bana uyum sağla.
Tamam, sana çok kolay, senin bulabileceğin bir şey veriyorum.
Tövbe yarabbim. Anam!
<laughs>
Ben akşam bıçak gibiydim, bıçak değil.
Söylüyorsun ama.
Aa, çok bıçak bildim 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 bıçak.
Bıçak dedi, bak gördün mü?
Bak bu bizim köyde vardı işte.
Var mıydı?
Vardı.
Hmm, tamam. Şimdi dede, Can sende sıra, bakma. Bakma Can.
Sen.
Bakma. Bu ne Can?
Kaçıcı.
Ne?
Kaçıcı.
Ne?
Kaçıcı.
Dede ne diyor anlıyor musun?
Kızım ben bebek dilinden ne anlıyorum?
Söyle bakalım Can.
Kaçıcı.
Ha?
Kaçıcı.
Doğru mu söyledin? Bu muymuş? Bildin.
Kaçıcı.
Kaldırıcı. He, kaldırıcı diyormuş şöyle. <laughs> Kaldırıcı. Tamam, doğru bildin. Tamam. Şimdi dede sende sıra dede. Bunu da kesin bilmen lazım ama senin dönemine göre bir şey dede. Hı. Al bakalım dede.
Tövbe tövbe bu ne kızım ya? Gemi.
Evet, bildin. Ne gemisi?
Su gemisi.
Su gemisi. <laughs> Tamam, doğru. Doğru. Şimdi Can'da sıra.
Dörde. Asker gemisi.
Şimdi ben bir şey
Asker gemisi. Boş ver, bilemiyorsun zaten dede.
Ben bir şey ben bir şey seçeceğim.
Sen gözünü kapat Can. Ben mi bileyim bu sefer?
Ben bir şey seçeceğim.
Tamam, sen bir şey.
Cana.
Tamam.
Gözünü kapat.
Al bakalım, seç Can'a bir şey. Burada oyuncaklar.
İki tane şey soracağım ben.
Tamam.
Ben burada bir yastık yaptım.
Tamam, kapat gözünü.
Ne hocam?
Sakal.
Sakalmış. Bildi dedesinin sakalını.
Ay ya, bıyık bu bıyık bıyık.
<laughs> Şimdi kimdeydi en son sıra? Can, kapat gözünü Can. Ben soracağım şimdi sana. Al bakalım Can eline.
Masa.
Maşa ya. Hemen de bildim Maşa'yı ya. Evet dedeciğim, artık evine gidebilirsin. İyice uykun geldi galiba. Biz oyunumuza Can'la devam ederiz. Dede.
Ha, ha, tamam.
Dede yat ya da uzan şurada. Uzan. Uzan azıcık.
Köyüme gideyim ben, bir tane taksi tutar. Ay bu ay.
Taksi tutma canım, ben çağırırım. Taksiyle mi gitmek istiyorsun?
Yok istemiyorum.
Neyle gideceksin?
Şu
Hmm.
nereye geldim ben?
Biba.
Ben nereye geldim?
Baba.
Bilmiyorum dede, taksiyle geldin herhalde.
Böyle böyle bir şeydi böyle, hatırlamıyorum.
Otobüs.
Ay bir şeydi.
Tamam dede, kaybolma. Telefonun yanında mı? Ararım ben seni, merak ederim.
Kızım ben de şöyle basma telefon mu?
Olsun olsun, o işini gör. Hadi hoşça kal dede, teşekkür ederiz.
Anam.